Oğlum. Ama ondan biri var lan. İmdat diye biri var lan. İmdat diye biri... Abi ne oldu? Bir şey var mı? Allah Allah İmdat diye biri varıyor ama kiminle varıyor bilmiyorum ya İmdat gelmediğinde bağırıyor İstiklal miyiz? Elimizde ambulans arıyor Hani israf niye Efe yanında kimse var mı Efe? Dayısını arıyor hemen geliyor Efe yanında kimse var mı? Bayısının numarası var mı? Efe. Ayşe yanında var, var mı kimse? Hemen geliyor ben köydeyim. Var mı kimse ya? Yer... Yanında e Var mı yanında kimse? Var, Kim ne var? Cidri. Abi biliyorsun beni tanıyor. Ben, işte, ben yani, seni sen tanıyorum. Sen ben Mustafa abi. Tanıyorum. Abi. Tamam var. otur otur orada. Otur. Kimse abi... var mı? Kimse var mı yanında? Abi rahatsız mı? Engelli mi o? Ya yani, bir şeyler oluyor.

telefonu annesinin annesi polis aradınız mı mı acaba